Günaydın.
Günaydın.
Ee, Kadir Pakal'ın Rahmi Ketenci'nin avukatıyım. Bugün görüşme iznim vardı.
Rahmi Ketenci hastaneye götürülmüş yalnız.
Aa, neden? Ne oldu?
Vücudunda yaralar azmış. Zona mıymış neymiş?
Hay Allah ya. E peki hangi hastanede?
Devlet hastanesine götürmüşlerdir. Arif, revire bir sorsana hangi hastaneye götürmüşler. Şimdi sorar.
Rahmi?
Aa, aa, aman, aman.
Uy, dur dur yavaş yavaş yavaş. Ne oldu sana böyle ya? Geçmiş olsun.
Sağ ol. Zona olmuşum, zona. Sinir uçlarım iltihaplanmış.
Dur yardım edeyim sana.
Elleme, elleme. Acıyor, çok acıyor. Dün gece çoğalmaya başladı kızarıklıklar. Fena oldum ben, çok fena oldum.
Hay Allah ya, çok üzüldüm.
Sıkıntıdan olurmuş hep, sıkıntıdan. Ama ilaç verdi doktor. Geçecek dedi, geçecek.
İyi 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 bari.
Ee, Fatmagül nasıl? Murat nasıl? Elif nasıl?
İyiler, hepsi çok iyiler, hiç merak etme.
Aman iyi olsunlar. Sakın bilmesinler bu halde olduğumu. Üzülürler sonra, çok üzülürler. Biliyorlar mı yoksa?
Yok canım yok, kimse bilmiyor.
Ha. Ee, sen nereden duydun? Nereden bildin de geldin buraya?
E ben tutuk evine uğradım işte, seni sordum, öyle öğrendim.
Ha. Konuşmak için mi? Ne konuşmak için?
Rahmi,
Ha.
Fatmagül davasından vazgeçmeye karar verdi.
Ha?
Tanımıyorum.
Alo?
Alo?
Abi?
Alo Fatmagül?
Abi nasıl arıyorsun?
Hastanedeyim ben, hastanede. Hemşire hanım var, onun telefonundan arıyorum ben.
Hastanede misin? Ne oldu?
Korkma, bir şey yok. Bir şey yok. Da Kadir abi bir şey söyledi. Yaşaranlar seni benimle tehdit etmişler. Öyle dedi Kadir abi.
Evet abicim, kurtaracağım seni.
Sakın kardeşim. Sakın. Bak öyle bir şey yaparsan darılırım sana. Ömrüm boyunca konuşmam seninle.
Abi ne olur böyle bir şey söyleme bana.
Sakın kardeşim. Sakın. Onlar sana çok büyük kötülük yaptılar. Sakın onlara yenilme. Vazgeçme. Bana bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Cezam neyse çekerim ben. Ama sen vazgeçersen ölürüm. Yaşayamam. Ne olur kardeşim. Kendin için olmasa bile benim için yap bunu. Benim için vazgeçme kardeşim.